Gördün mü? Geri geri gidiyorsun.
Gördüm.
Ya.
Arkamda yere kötü.
Annem çilekli süt yok. Normal süt içsen olmaz mı?
Olur.
İç bakalım. Motorunu mu çalıştırıyorsun? Çalıştır bakayım motorunu. Ay ay gidiyor. Şapkanı da taktın. Tamam. Hazırsın yani. Motor çalışıyor öyle mi? Eyvah. Ne yapacaksın şimdi? Hızlı mı gideceksin, yavaş mı?
Hızlı gideceğim.
Hız yapma ama motorla hız yapmak iyi değil.
Yapıp
Yavaş git, tamam mı?
ya
Hadi bin bakalım. Gidiyor gidiyor. Toprak Ayaz. Oo, geliyor benim oğlum. Bu, bu.
ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Tekerleğini tamir
Tekerleği tamir edeceksin. Tamam.
lazım.
Tamir ettin mi?
Evet, ettim. Anne.
Duman mı çıkıyor? Oo. Hadi yürü bakalım dumana. Dumana bakalım. Tamam, gaza bas. Gördüm, dumanı gördüm ben. Harika.
Benim bunları.
Evet.
Ben
Toprak Ayaz, sularımız orada kaldı. Gel oraya gidelim.
Neresi?
Evet, ileri anneciğim. Yürü.
Nereye gidiyor?
Yürü, dumana bakacağız. Yürü sen. Dumanlar çıkıyor. Toprak, gördüm dumanı. Ya.
Motorum bozuldu.
Motorun bozuldu. Tamir et.
Nasıl bozuldu?
Neresi?
Şurası.
Eyvah. Tamirciyi mi arasak? Ara bakayım, tamirciyi ara.
Tamir gelir misin? Motorumu tamir, tamir etti. Artık gidebilirim.
Tamirciyi aradın ya. Şimdi tamirci gelsin.
Geldi. Sen nasıl tamir ettin?
Vallahi usta bilmiyorum, sen tamir edeceksin. Ettin mi? Tamam, hazır mı motor?
Hadi. Gideceğim şimdi.
Tamam, hadi yürü bakalım. Dumanlar çıkıyor arkada. Cuu.
Çilekli süt içebilirim.
Annem çilekli süt yok. Normal süt içsen olmaz mı?
Olur.
İç bakalım.
Göstereceğim onu. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Kapatıyor musun? Tamam mı?
Tamam.
Kapattım düğmeye bastım. Hadi bay bay.
Bay bay.